Koordinasyon Kurulumuzun değerli üyeleri, toplantımıza hoş geldiniz. İlimizde 2025 yılında toplam proje bedeli 70 milyar 864 milyon 273 bin TL olan 193 adet proje üzerinde çalışma yapılmakta olup bu projelere ayrılan ödenek miktarı 18 milyar 915 milyon 823 bin TL'dir. 2025 yılında ikinci dönem itibariyle 5 milyar 921 milyon 55 bin TL harcama yapılarak %31 oranında nakdi gerçekleşme sağlanmıştır. 2025 yılında ilimizde gerçekleştirilen yatırımlar tarım, turizm, sağlık, enerji, madencilik, ulaştırma, haberleşme, eğitim ve diğer kamu hizmetleri olmak üzere 8 alanda toplanmıştır. İl genelinde gerçekleştirilen yatırımlara sektörel bazda bakıldığında yıl içerisinde en çok ödeneğin %60'lık payıyla ulaştırma haberleşme sektörüne, %19.2'lik payıyla diğer kamu hizmetleri, sosyal kamu hizmetleri sosyal sektörüne, %7'lik bir payıyla da eğitim sektörüne ayrıldığı görülmektedir. 2025 yılında yatırım programında bulunan 193 adet projenin 28 adedi bitirilmiş, 95 adedine devam edilmekte, 45 adedi ihale aşamasında, 1 adedi tasfiye edilmiş olup 22 adedine henüz başlanılamamıştır. İl Koordinasyon Kurulumuzun 3. toplantısının ilimiz için hayırlı olmasını diliyorum.
Ödenek 71 milyon 9 artık.